Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli kardeşlerim, bugünkü hadisi şerif dersimizde Allah'ın izniyle Tirmizi'de geçen bir hadisi şerifi konuşmaya gayret edeceğiz. Allah Resulü buyuruyorlar ki: El keyyisu men dâne nefsehu ve amile lima ba'del mevti. Akıllı insan nefsini hesaba çeken, yani ona dinini öğreten, yani sen niye yaşıyorsun bunu boş yaşamadığını nefsine öğreten ve ölüm sonrası için amel işleyen kimsedir. Akıllı kimse. Vel acizu, aciz ise men etbe'a nefsehu, nefsine tabi oluyor. Nefsini tabi kılıyor. Nereye? Hevaha. Havasına, arzusuna nefsini tabi kılıyor. Ve temenna alallah, ve Allah'tan da, yani bu kadar hevasına uymayı kendisine e, bir yol olarak çizmiş olmasına rağmen Allah'tan da olumlu manada kendisini affetmesine dair bir temennisi oluyor. Şimdi değerli kardeşlerim, bir gün Allah'ın Resulü otururken yere şöyle bir kare şeklinde dört köşeli bir kutu gibi bir şey çiziyor yere. Ortasında bir yuvarlak çiziyor. Daha sonra o yuvarlağı dikine uzatıp kutunun dışına çıkarıyor. O dört köşenin dışına çıkarıyor. Etrafında çizgiler çiziyor. Kısa kısa çizgiler çiziyor. Yani bir e, dörtgen düşünün. Ortasında bir yuvarlak var. O yuvarlağı e, dörtgenin dışına uzatan bir çizgi var. Çizginin sağında solunda da kısa kısa çizgileri var. Yani o uzun çizgiye doğru uzanmaya çalışan. Diyor ki Allah'ın Resulü bu nedir? O da buyuruyor ki Allah'ın Resulü, bu ortadaki o yuvarlak dediğimiz nokta insandır. O çizgi hani kutunun dışına çıkıyor ya, o çizgi de insanın emelleridir, hayalleridir. Peki dörtgen nedir? Dörtgen de ölümdür. O dörtgen dediğimiz şey de ölümdür. İnsanı kuşatan. Peki etrafındaki o çizgilerle beraber e, o çizgiyi kuşatan şeyler nedir? O da insanın başına gelecek olan her bir şeydir ki insanın başına gelen belalar, musibetler nedir?
İnsanın ecelini o köşeyle beraber, dört köşeyle tarif etmiş Allah'ın Resulü. Ama insanın emelleri o köşeli e, kutu dediğimiz o köşeli şeklin dışına taşarak, yani insanın emeli ölümleri de aştığı, yani ölümü de aştığı, ölümün ötesinde, yani aslında hiç ölmeyi istemediği, e, ölüm diye bir düşüncesinin bazen olamayacağı, ölümü aklına hiç getirmeyeceği bir durumdur ki, çünkü o e, çizginin dışına taştığı zaman e, yani yapıp ettiklerinin henüz bitmediği, kendisine aslında bir ömür daha gerekli olduğunu anlatmaya çalışıyor. Hani Allah Resulü de ekthiru zikre hadimin lezzet, yani lezzetleri çokça kaçıran ölümü hatırlayınız ifadesini de burada hatırlamamız gerekiyor. Çünkü Resulullah'ın çizmiş olduğu şekilde bakıyoruz ki dört köşeli bir e, şeklin dışına tatan, taşan emelleri, arzuları, bu bazen olumlu bazen olumsuz şeyler, olumlu olması e, tercih edilir elbette. Çünkü olumlu olanlardan ölüm gelinceye kadar her zaman için ahiret için bir sevap umabiliriz. Ama olumsuz düşüncelerden bunu umma şansımız da yok. Peki insan bu ölüm dediğimiz hadiseyi düşündüğü zaman işte o emel çizgisi o kutunun dışına çıkmaz. Çıksa bile sadece kendisine ahirette faydası olacak şeylerin peşine koşmak açısından çıkabilir, çıkar. Peki Kur'an-ı Kerim ayetler açıp baktığımız zaman şöyle ifadelerle karşılaşıyoruz. Yani insanlar öldüğü zaman öbür alemde işte dünyada ne kadar kaldın? Lebithna yevmen ev ba'da yevm. Bir veya bir günden daha az bir süre kaldık. Öyle değil mi? Zaten bunun böyle olacağını şu anda biz yaşadığımız hayatta da çok rahat bir şekilde görebiliyoruz, anlayabiliyoruz. Nasıl anlıyoruz? Değerli kardeşlerim, hiç e, farkında e, olmamamızın mümkün olmadığı bir süreç. Nedir o? Yani yaşıyoruz, günler geçiyor. Şimdi diyoruz ki işte daha bu aya yeni başladık, ay bitti, başka ay başladı, diğer ay geldi. İşte o ay bitince şöyle oldu. İşte e, düşünün iki bin yirmi yılı geldi geçti ama nasıl geçtiğini şimdi sorsanız işte geldi geçti. Yani ne oldu, nasıl yaşandı? Demek ki insanoğlunun hayatından zaman dediğimiz geri alınması mümkün olmayan o değer bizi alıp götürüyor. Götürdükçe nereye doğru götürüyor? O mutlak sol olan ecele doğru götürüyor. Bundan kaçış yok. Aslında bir gün veya bir günden daha az kaldık ifadesini bugün anlayamama şansımız yok. Çünkü zaten biz bunu söylüyoruz. Ne zaman geçti diyoruz. Daha dün cuma namazı kılmıştık. Bugün yine cuma oldu diyoruz. Ne zaman geçti, nasıl geçti anlamıyoruz. Sanki gün bir saatmiş gibi olup bitiyor. Bunlar hep biz kullanıyoruz değil mi? İşte bir gün gelecek, ölümümüzün üzerinden de yıllar geçecek. İşte falan tarihte falancı diye biri yaşarmış da bak işte öleli on yıl, on beş, yirmi, otuz, kırk yıl oldu denecek. Eğer dünyanın ömrü olduğu müddetçe.
İşte değerli kardeşlerim, Allah Resulü'nün bu hadisi şerifinden de anlıyoruz ki akıl dediğimiz e, meleke hani bizim dünyada değerlendirdiğimiz gibi olmuyor. Yani biz e, maddi kazancını kaybetmiş, iflas etmiş, işte dünyevi bir takım zararlara uğramış kişi için hani müflis diyoruz, iflas etmiş diyoruz. Allah Resulü başka bir, başka bir hadis-i şerifinde müflisin o olmadığını anlattığı gibi akıllı insan için de, çünkü akılsızlığın sonu bu anlamda akılsızlığın sonu da iflasa götürecek. Akıllı insanı da tarif ederken Allah Resulü öyle dünyada ticareti çok iyi bildiği için çokça para kazanmış, İşte ne bileyim belli bir makama, mevkiye gelmiş, işte ne bileyim e, okuduğunu hemen anlayabilen çok bilgili bir insan haline gelmiş demek değildir diyor Allah'ın Resulü. Neymiş? Hani konuştuğumuz, az önce konuştuğumuz bir hakikat var ya, ne olursa olsun günlerin e, saatler gibi geçip gittiği şu yaşam alanımızda bir gün gelecek öldüğümüzün e, sonrasında ne yapıp ettiğimizi öldükten sonra kendimize soracağız. Amel defterimiz verilecek. Amel defterimizde neyin olup olmadığını. İşte akıllı insan diyor Allah Resulü, amel defterinde neyi görmek istiyorsa onu şimdiden yapmaya çalışan insandır. Amel defterinde neyi görmek istiyorsa, neyi okumak istiyorsa, amel defterinde ne ile muhatap olmak istiyorsa onu yapmayan, yapmaya çalışmak akıllı bir insan, akıllı bir Müslüman olmanın göstergesidir diyor. Çünkü Estaizu billah yevme yasdurun nasu eştâten liyurav a'mâlehum. Amelleri kendilerine gösterilsin diye insanlar farklı farklı olarak kabirlerinden kalkarlar. Niye? Kendilerine amelleri gösterilecek. Ve önlerine amel defteri konulacak. İkra kitabe kefa bi nefsikel yevme aleyke hasiba. Al kitabını oku, bugün sana kendi nefsin zaten yeter. Çünkü o kitabı gördüğün zaman ben ne yapmışım da bu hale gelmişim zaten diyeceksin. E bu bir iman, bunu biliyoruz. Değil mi? Yani ölümden sonra bizim başımıza neler geleceğinin hepsini iman esasları olarak biliyoruz. Öğrendik, öğretildi, konuşuldu, yapıldı, edildi. Peki bize düşen nedir? Madem ki başına gelecek olan şeyin farkındasın, o başına gelecek olan şeyin olumlu olmasını, güzelliklerle karşılanmasını istiyorsan o zaman kendine çeki düzen vermelisin. Yani değerli kardeşlerim, bir uçurumun kenarında çok fazla oralarda kalırsan, kendini çok fazla riske atarsan, yani o uçurumun kenarında ölümle e, şakalaşmaya kalışırsan bir gün ayağın kayar, o uçuruma düşer, yuvarlanırsın. Peki uçuruma düştüğün zaman sonu ne olacak? Belli. Yani insanın ölüm dediğimiz kendisini hakikat olarak bekleyen O hadiseye hazırlık, ondan sonrası için bir uçurum olmaması, yani sonunun ne olduğunu bir görmediği, halbuki görmesi için kendisine imkanların verildiği, değil mi? Yani bu kadar konuşuluyor, bu kadar ediliyor, yanımızda bu kadar insanlar ölüyor, gidiyor. Bir kısmını e, kendimiz de mülahaza ediyoruz. İşte çok dindar olmaya çalışan, insanları kırmamaya çalışan, hak hukuktan korkan insanların varlığını ve onları kaybettiğimiz zamanki halimizi görüyoruz. Bunun yanında hiç umurunda olmayan, Allah, peygamber, ezan, namaz falan diye bir derdi olmadan yaşayıp ölen insanları da fark ediyoruz. Peki biz ölümden sonra başımıza neler geleceğini bilmiyor muyuz? Biliyoruz. İşte Allah Resulü buyuruyor ki, ölümden sonra başına nelerin geleceğini bilerek yaşamanın adına akıllı olmak diyor. Yoksa dünyada geçici süre belli bir şeylere sahip olmanın adına akıllı demiyor Allah'ın Resulü. Peki aciz insan kimdir? Aciz insan da şudur ki, hiçbir hazırlığı yok, hiçbir derdi yok. Allah öbür alemde kendisini azap edecek, sevap verecek diye bir kaygısı da yok. Bir beklentisi de yok yaşantısına bakarsanız. Ama ona rağmen Allah beni affedecek diye bir temenni içindedir. Eyvallah, Allah'ın affediciliğinin hiçbir sınırı yoktur. Affeder mi? Eyvallah. O Rabbimiz acır, bağışlar, affeder. Ama şu bile bizim için yeterli değil midir değerli kardeşlerim? Allah affedebilir. Ama Allah'ın hakkını ona teslim etmek nerede kaldı? Nasıl olacak? Yani Allah Celle Celaluhu bizi yarattığı, yediren, içiren, bize nefes almamız için havayı defalarca, e, günde defalarca nefes aldığımız şu havayı, değil mi, bize karşılıksız olarak veren, dünyevi bir karşılık, bir maddi karşılık beklemeden, ama neyi bekliyor? O Allah'tır Celle Celaluhu. Allah kendisine kulluk edilmesini istiyor. Ki ona kulluk edin ki başkasına kulluk etme diye bir yanlışınız olmasın. Çünkü insan hakkı olan kulluğu hak eden, hak sahibi olan Allah'a yaptığı zaman zaten onun dışındakilere karşı tavrı bellidir. Değil mi? Ama eğer Allah'a olan kulluğunda eksiklik yaparsa, onu yerine getirmezse, yani Allah'ın hakkını Allah'a vermekten imtina ederse, bilsin ki Allah'ın dışında başka şeyler onu boş bırakmayacaktır. Başka şeylere karşı kulluk. Yani şunu düşünün, ezan okundu, ezan-ı Muhammedi okundu, namaz kılınacak. Bu namaz kılınma bir Müslüman üzerine mükelleftir. Mükellef olarak teklif edilmiş ve kılınması gerekir. Yapılması gereken bir ibadettir. Allah'ın hakkıdır.
Peki yapmadığı zaman insan ne yapmış olur? Allah'ın hakkını Allah'a vermemiş olur. Peki o süre içinde namaz kılması gereken, ibadet etmesi gereken süre içinde ne ile meşgul olmuştur? İşte tehlike buradadır değerli kardeşlerim. O kendisini meşgul eden, kendisini Allah'tan alıkoyan her ne varsa aslında kulluğunu ona yöneltmiştir demektir. Rabbim cümlemizi muhafaza eylesin. Öyle. Ama buna rağmen Allah beni affedecek diye bir temennisi var. Ama o temenni Kur'an-ı Kerim'in ifadelerinde anlıyoruz ki bir uğraşının, bir çabanın, en azından bir tevbe istiğfarın olması gerekir. Dünya böyle değerli kardeşlerim. Ölüm bir hakikat. Allah Resulü Celle, Celle, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bir gün hasırın üzerine yatmış ve hasırın üzerleri yüzüne çıkınca Allah'ın Resulüne buyur, demişler ki ey Allah'ın Resulü, sana şöyle daha rahat edebileceğin bir döşek alsak, yani orada yatsan, artık bir peygamber olarak seni bu halde görmek e, bizi de üzüyor kabiliğinde sözler söyleyince Allah Resulü buyurdur ki mali, bana ne oluyor ki? Benim için ne önemi var? Ve mali dünya ve dünyanın. Ya dünyanın benim açımdan ne önemi olabilir? Ve ma ene fid dünya. Ben dünya için şundan başkası değilim. İlla dünya benim gözümde ancak şudur. Kerakibin istadalle tahte şeceratin. Bir ağacın altında gölgelenen yolcu gibidir. Ben dünyaya öyle bakarım diyor Allah'ın Resulü. Thümme raha, sonra kalkar, yola koyulur, ve terakaha, ve o gölgeliği terk eder. Değerli kardeşlerim, gerçekten Allah'ın Resulü'nün bize bildirmiş olduğu şu hakikatin dışında, yani dünyada bir yolcu gibi olmak, kün fid dünya keenneke garibun ev gabiri sebilin, bir garip yolcu veya işte ikisi de garip, gurbetteymiş gibi veya yolcu giymiş gibi dünyaya bak. Bu hakikatin dışında başka bir hakikat var mıdır değerli kardeşlerim? Yani yaşadığımız şu dünyada sahip olmaya çalıştıklarımızı şöyle bir kefeye koyun. Ölünce, öldükten sonra o sahip olduklarımızın bize nasıl bir faydası olacağını başka bir kefeye koyun. Dengesizliğin ne olacağını aslında kendi gözlerimizde göreceğiz. Kendi zihnimizde göreceğiz. Ee, ve hakikaten e, Allah'a kulluğun dışında şu geçici dünyada bizi tatmin edecek hiçbir şeyin olmadığında farkına varmış olacağız ki Rabbim her birimize bu hakikati kavrayabilme şuurunu nasip eylesin. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.